Kızlar sanırım böyle daha iyi oldu. Ay, evin önündeki kayaktan direkt havuza kayacağız. Evet, gel bakalım Niloyacığım. Tam sana göre bir kaydırak, sana göre bir havuz oldu. Hop. Aa, çok eğlenceli kızlar. Siz de geliyor musunuz kocaman kaydıraktan kocaman bir havuza? Ay çok eğlenceli. Ben size söylemiştim. Bana güvenin. Ay bu kızlar ne bulduysa sokmuşlar. Elif'e bakar mısınız? Acaba bu ne? Bilmiyorum ki. Elif bizi hiç dinlemedi. Eline geçirdi. Bütün her şeyi havuzun içine doldurdu. Bak bak bak, poniciyi bile buraya atmış. Gel bakalım ponicik, sen de kay. Kızlar tekrar. Ay çok harika. Olamaz. O kadar zevkli ki. Evet. Aa, kızlar. Neden haber vermiyorsunuz? Ben de sizi evde deli gibi bekliyorum. Neredeydi, seni göremedik evde. Yatak odasında hazırlanıyordum. Niloya'nın hiçbir suçu yok ama bu Barbie'ler var ya, bu Barbie'ler hiçbir plan yaparken hemen alelacele çıkıyorlar. Hiç evde biri var mı? Ev ocak nasıl? Diye sormuyorlar. Bu Barbie'ler var ya, hiç plan yaptıkları zaman arkalarına bakma gibi bir lüksleri yok. Ne oldu? Aa, ocağı açık bırakmışlar. Ay tamam tamam, çok sinirlenmişsin. Gel bakalım burada. Hop, serin sulara dal. Ay çok harika. Kimin aklına geldi? Niloya için. Bakın evin zaten havuzu küçüktü. Biz de onun için kocaman bir havuz kurduk. Ay çok teşekkür ederim. Bir şey değil Niloyacığım. Gel bakalım. Ay Elif'in sesi yok. Elif nerede? Elif birazdan size dondurma alacak. Dondurma almaya gitti. Ay yaşasın. Havuzda dondurma da mı yiyeceğiz? Tabii ki de daha zevkli olmaz mı? Olur. Ay burada bakın tek diğer... Ay bu kız var ya, bugün ne yapmış? Havuzun içine arabayı da koymuş. Elif. Yaramaz Elif. Aa, de öyle mi? Deme öyle. Elif çok güzel arkadaşımız bizim. Bizim için çok güzel şeyler yapıyor. Arabamızı da mı atmış havuza? Evet. Arabanızı da atmış. Ay gel bakalım. Ay ben birazcık kenarda dinlenebilir miyim? Tamam, bir kere daha kay. Tamam mı? Ay saçlarım takılıyor. Hop. Ay çok harika kızlar. İsterseniz birazcık kenara çekilin. Ben birazcık yüzmek istiyorum. Ay evet, biz kendi havuzumuza geçelim. Arabayı şöyle dışarı çıkaralım. Tamam, biz burada güneşlenelim Niloya.
Sen de bakalım yüzmeyi öğrendin nasıl olsa. Nasıl yüzeceksin? Gelin bakalım. Ay kızlar yine çok kalabalıksınız her zamanki gibi. Pony'yi de alalım. Chelsea'yi de çıkaralım. Ay Niloya. <laughs> Çok güzel. Çok güzel düşündünüz bunu. Gel bakalım şöyle. Ay. Şimdi kaydıraktan suyun içine düşelim mi? Hadi bakalım. Ay. Ama saçım da sürekli şu küvete takılıyor. Evet, onu oradan kaldırmamız gerekiyor. Hemen onu aşağıya alalım. Niloyacığım. Gel bakalım Elif gibi sen de kaydırağa tırman istersen. Aa, evet. Ay, Elif nasıl yapıyor ya? Ne kadar zormuş. Elif öğrendi artık kaydırağa tırmanmayı. Hoppa. Yaşasın. Kızlar. Bence sizler de kaymalısınız. Evet, ne oldu size böyle yine üst üstesiniz ya Allah'ım. Gel bakalım Chelsea. Ay bu muzun ne işi var burada? Bu yaramaz kız var ya. Ay şurada sırada bekleyin bakalım. Gel sen de şuraya Barbie. Niloya kaydı. Sıra sizde. Gel bakalım sen de. Evet. Sen de şuraya. Gel bakalım. Şimdi önce senden başlayalım. Hop. Nilo'yu şöyle kenarıma alsak. En sonra da ben kayacağım, tamam mı? Tamam tamam. Şimdi sen burada dur bakalım. Ay şu muzu da al ye de bari kurtulalım. Evet evet, muzu çok seviyorum. Ponicik sen de küçük havuza geç bakalım. Burada Niloya orada dururken Barbie'yi böyle güzelce yüzdürelim. <gasps> Ay bakar mısın? Suyun altından yüzüyor. Ay çok güzel. Bana da öğretecek misiniz kızlar? Evet, Niloya öğrendiğine göre sıra sende, tamam. Bir dahakine Elif'le ben de gireceğim, tamam mı havuza? Peki peki, sabırsızlıkla bekliyoruz. Tamam, sen şimdi burada bekle. Gel bakalım Chelsea. Ay ben böyle yüzüstü. Şöyle mi kaysam? Evet. Hoppa. Ay çok güzel. Harika bir havuz. Kızlar çok eğlenceli. Niloyacığım muzunu yiyor musun? Evet evet, beni merak etmeyin. Çok teşekkür ederim benim için bu havuzu hazırladınız. Ay, hiçbir şey değil. Bak senin sayende biz de eğleniyoruz Niloya. Aa, gel bakalım. Ay ben de böyle böyle kaymak istiyorum. Aa, çok eğlenceli. Ben size söylemiştim. Gel bakalım çılgın Barbie.
Ay geliyorum geliyorum kızlar, dikkatli. Evet. Şimdi de Niloya kaysın mı? Evet hadi gel bakalım Niloya. Seni de sabırsızlıkla bekliyoruz. Ay ben muzumu da yedim zaten. Geliyorum. Burada. Ay takıldı. Yine saçlarım takıldı. Ay. Ay düşeceğim. Dikkatli ol, dikkatli. Sakın ha. Düşme. Hadi bakalım geliyorum kızlar. Hoppa. Çok eğlenceli. Söylemiştim size. Ay ben şöyle kenara geçmek istiyorum. Tamam. Gel bakalım. Niloya ile Barbie burada. Çok eğlenceli. Ay ben çıksam birazcık, çok dinlenmem gerekiyor. Çok yoruldum. Tamam tamam, hemen şu balkona çıkıyorum, tamam mı kızlar? Peki peki. Ay hemen çıkıyorum. Ay şurada bir dinleneceğim, çok yoruldum. Ben de zaten yanına geliyorum Niloya. Kaymaya geliyorum. Tamam. Ben sizi seyrediyorum kızlar. Hoppa. Chelsea de gelsin mi? Chelsea gel bakalım buraya. Ay kızlar, ay Elif'in arabasını da kaydıralım mı? Bakın şimdi kızlar, dikkatli olun. Kocaman bir polis arabası geliyor. Aa, gördünüz mü? Tekrar gelsin mi? Süper. Ay ben de şöyle birazcık dinleneceğim. Tamam o zaman biraz kenarda durur musun Barbie? Ben yüzeceğim. Evet, Chelsea'ler uzun zamandır yüzmeyi unuttular herhalde. Bunlar Chelsea uzun zamandır havuza gelmiyor. Evet, unutmuş olabilir misin yüzmeyi? Hayır hayır. Gelmiyorum ama yüzmeyi unutmadım. Evet fark ettim Chelsea. Ay. Ay ben de mi gelsem ya? Çok çok hoşuma gitti. Arabamızı da şöyle kenara koyalım. Hadi bakalım havuz kenarında toplanalım kızlar. Bir şeyler içeriz, birazcık da konuşuruz. Hem dinlenmiş de oluruz. Niloyacığım. Niloyacığım sen de gelmelisin. Evet evet geliyorum kızlar. Havuz kenarında birazcık konuşmamız gerekiyor. Sohbet edelim. Evet haklısın. Ay. Bunu hep yapalım kızlar. Daha güzel oldu.
Tamam tamam yaparız. Artık bu şekilde havuza girersiniz. Aquapark'a da gitmemize gerek kalmadı. Evimizin önüne kocaman bir aquapark kurduk bile. Evet. Arkadaşlar, biz Niloya ve Barbie'lerle aquaparkta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, Niloya ve Barbie'lerle havuz oyunumuzda devam ediyoruz. Siz bu videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, Elif Defne Tube'yi takip etmeyi, bu videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.